Merhaba. İnşallah iyisinizdir. Umarım iyisinizdir. Bu sefer biraz <clears throat> riskli bir şey deneyeceğim. Yani video için düşündüm e, ne yapabileceğimi. E, yaklaşık yarım saattir arıyorum. Ama anlatacağım e, kitabı bir türlü bulamadım. Ben de anlatacağım kitabı size zihnimde kalanla anlatmaya çalışacağım. Hem bir kitabı, hem de bir şairi, hem de onun olan e, okuma serüvenimi anlatmak istiyorum. E, nereden çıktı? Açıkçası içimden geldi. Öyle söyleyeyim. <laughs> Umberto Eco kırk yaşından sonra roman yazmaya başladı. E, Gül'ün Adı romanını yazdı. E, ardından Foucault Sarkacı'nı yazdı. E, yıllar sonra gerçekten e, dünya edebiyatında veya dünya düşünce tarihinde e, görülmeyecek kadar zekice bir metin, Prag Mezarlığı'nı yazdı. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on bir yılında e, yayınlamıştı. Ardından işte Numara Zero adlı bir kitap daha yazdı. O da güzel bir kitaptı. Ama işte Gül'ün Adını yazdıktan sonra e, bu İtalyan Ortaçağ filozofu, Ortaçağ tarihçisi, e, Ortaçağ düşünürü, profesörü e, çok ünlendi, çok para kazandı. E, hatta kendi sözüdür. Yani e, elli binden fazla kitap olduğunu söylüyor. Bunun on bininin el yazması eserler olduğunu söylüyor Umberto Eco. E, ve bu e, servet tutacak olan kitaplığı da e, ünlü olduktan, daha doğrusu zengin bir yazar olduktan sonra bu kitapları aldığını söylüyor. Bir soru soruluyor Umberto Eco'ya. E, neden roman yazdınız <laughs> deniyor. Umberto Eco'nun bence çok güzel, çok net, çok klas bir cevabı var. E, canım öyle istediği için diyor. Canım istedi, ondan yazdım diyor. Şimdi bu video nereden çıktı? Biraz e, canım öyle istediği için. Ama tekrar ediyorum, e, hiçbir hiçbir videoya hazırlıksız gelmemeye çalışıyorum. E, bu video için de ufak tefek dediğim gibi e, yaklaşık e, yirmi yıllık bir hazırlığım var. En az yirmi yıllık bir hazırlığım var. Bunu söyleyebilirim. E, şairimiz İsmet Özel, kitabımız Erbain. Ama baştan belirttiğim gibi yarım saat aradım, kitabı bulamadım. Ya birine verdim ya da bulamadım.
E, çok üzgünüm. Şule Yayınları'nın e, çevirisiydi. E, beyaz e, birinci hamura basılmış bir kitaptı. Bulamadım. Ama İsmet Özel'in Of Not Being a Jew, e, bir Yahudi olmamak diye çevrilebiliyor sanırım. E, şiir kitabını buldum. Ama bundan bahsetmeyeceğim. Tabii ki nasıl başta ne düşünüyorsam Erbain'den bahsedeceğim. E, İsmet Özel'le ilgili birkaç söz söyleyeceğim. E, İsmet Özel hali hazırda yaşayan bir e, yazar, şair. Bir düşünür kimliği var. Ama e, bir aktivist kimliği var. Ancak İsmet Özel'in tüm kimliklerini bir tarafa bırakın. İsmet Özel çok iyi bir şair. Yani e, Türk Edebiyatı'nda iyi romancıdan daha çok iyi şair bulursunuz. Bu biraz gelenekle alakalı bir şeydir. Ama İsmet Özel hakikaten iyi bir şairdir. Biraz ondan bahsedeceğim. Erbain üzerinden. Hatta benim çok daha <laughs> iddialı bir cümlem var. Daha iddialı cümle kuracağım size. Ee, Türk Edebiyatı'nın son elli yılının, e, bunun elli yıl dememin bir sebebi var. Özellikle ikinci yeni e, dalgasının ardından diye düşünelim. yetmişlerden seksenlerden sonra e, gördüğüm, e, okuduğum yazarlar, şairler içinde daha doğrusu, iki şairin çok özel olduğunu, e, bahşedilmiş yetenekleri olduğunu düşünüyorum. Bunlardan biri İsmet Özel. Bugün bahsettiğimiz kişi, bu kitabın yazarı ama ben bundan bahsetmeyeceğim dediğim bu kitaptan. Biri İsmet Özel, biri de e, sevgili ablamız, ona abla diyebiliriz, Didem ablamız, Didem Madak. E, son elli yılın en iyi iki şair olduklarını düşünüyorum. E, Didem Madak'ın İsmet Özel'den daha samimi olduğunu, e, İsmet Özel'in ise şiirler üzerine çok daha sıkı çalıştığını düşünüyorum. Birbirlerine karşı bazı üstünlükleri söz konusu. Ama e, dediğim gibi son elli yılın bence en iyi iki şairi. Biri İsmet Özel, biri Didem Madak. Peki bu İsmet Özel meselesi nereden çıktı? Dediğim gibi e, bir şairden bahsetmek istedim size. E, ve önceleri hakikaten değerini bilmediğim bir şairden bahsetmek istedim. İlk başta İsmet Özel'i okuduğumda e, bende bıraktığı intiba şuydu. Sadece böyle kasıntı cümleler kuran, e, obskürantizm denir. Yani sözü gürültüye getiren, muğlak bir şairle karşı karşıya olduğumu düşündüm. Bunun bazı nedenleri vardı. Bazen şiirlerinin e, e, bütünsel bir anlam ifade etmeyişi ve onun bazı e, kendine has kelimeler kullanmaya çalışması vesaire. Böyle bir intiba bırakmıştı bende. Ancak on dokuz yaşında böyle bir karara vardım. İsmet Özel'in abartıldığı, aslında çok daha büyük bir şair olmadığı, iyi bir şair olmadığı, yani iyi şairse bile işte yani iyi denecek bir şair olduğunu e, düşünüyordum. Ancak yıllar sonra, ya bu içime dert oldu. Yıllar sonra İsmet Özel'e geri dönmek e, gerektiğini, okumaya devam etmem gerektiğini düşündüm. E, bir gün uzun bir otobüs yolculuğunda, belki on altı on yedi saat süren bir otobüs yolculuğunda e, bir kitapçıdan yolculuğa çıkmadan önce İsmet Özel'in Erbain kitabını aldım. Ve yol boyunca İsmet Özel'in Erbain kitabını okudum. E, yolun e, bereketi midir, yolun kendine has o duygusallığından mıdır, nedir? Bu sefer, bu sefer İsmet Özel'le e, ilgili biraz fikrimi değiştirdim. Biraz değil, epey fikrimi değiştirdim. Çünkü e, İsmet Özel'i anlamamışım. Yani o güçlü şiiri, o derin şiiri, e, her ne kadar bazı handikapları söz konusu olsa da o şiiri kesinlikle anlamamışım. on dokuz yaşında artık aklım neredeyse, neyle uğraşıyorsam biraz İsmet Özel'in üzerine fazla gitmişim. Ee, belki o dönem okuduğum şairlerden kaynaklanan bir şeydi. Ee, onun tarzına alışık değildim. Ama hakikaten anlamamışım, dürüst olalım. Ee, ve sonra İsmet Özel'i anlamaya başladığımı hissettiğimde e, yazdığı şiirlerden e, büyük bir zevk aldım. Ben bazı şiirlerinden bazı mısralar e, söyleyeceğim. Dediğim gibi kitap elimde yok. Biraz riskli olacak. Bazı yerlerini yanlış hatırlayacağım. Bazı yerlerini doğru hatırlayacağım. Ama <laughs> e, dedim ya, konumuz eğer Erbain adlı kitabıysa ki e, kırk yaşına kadar şiirlerini, bin dokuz yüz kırk dört doğumludur. bin dokuz yüz seksen dört yılında yazdığı e, şiirine kadar o kırk yıllık sürecin kırk yaşına kadar, kadarki şiirleri topladığı kitaptır. E, en iyi şiir kitabıdır e, bence. Bir Yusuf Masalı'nı ne kadar beğensem de, Of Not Being Ecev'inde e, iyi bir kitap olduğunu düşünsem de Erbain'in yeri başkadır. E, Türk Edebiyatı'nda sayılı birkaç iyi şiir kitabından biridir. Bir de kitabı bulamadım ya. Büyük ihtimalle birine vermişimdir, geri gelmemiştir. E, André Gide'in bir sözü var. E, zamanı gelince konuşuruz. E, André Gide üzerine, onun genel düşünceleri üzerine. André Gide'in bir sözü var. E, en ünlü kitaplar en az okunan kitaplardır. İşte İncil, e, İşte Kitab-ı Mukaddes, Kur'an-ı Kerim gibi mesela. E, çok ünlüdürler ama e, okuyucuları azdır bir anlamda. Hakikaten de öyledir. Okuyucular çok yoktur. En ünlüleri en az okunanlar oluyor. Bir de en ünlü kitapların başka bir e, kaderi daha var. Eğer bir kitap çok ünlüyse, hele hele Türkiye'de bir de şiir kitabıysa siz o kitaptan birkaç tane satın alırsınız. Ben de mesela e, Necip Fazıl'ın Çile, Çile adlı şiir kitabı var. Umarım ondan da bahsederim bir gün. E, sanırım bu benim beşinci aldığım Çile adlı şiir kitabı. Ya gaspeden mi ararsınız, çalan mı ararsınız, alıp da geri getirmeyen mi ararsınız? Ya bir türlü kitap elimde tutamadım. Sağlam kitaptır. Çok iyi bir şiir kitabıdır o da. Necip Fazıl'ın e, şiir kitabı. E, büyük ihtimalle Erbain gitti. Yani geçmiş olsun. Ben bir yerden yeni, yeni birini e, bulmak zorunda kalacağım gibi gözüküyor. Bir Yusuf Masalı vardı. Onu da birine hediye etmiştim. E, ya dediğim gibi iyi kitapların, hele hele iyi bir şiir kitabıysa büyük ihtimalle elimizden çıkıyor demektir. Şimdi İsmet Özel neden iyi bir şair? Ben e, söylediğim sözlerin altını doldurma taraftarıyım. Yani doldurmaya çalışıyorum. Neden iyi bir şairdir? Bir kere İsmet Özel yepyeni bir şiir dünyası yarattı. İkincisi İsmet Özel o güne kadar e, yaratılmayan bir söylem yarattı. Var olmayan bir söylem yarattı. Burada e, İsmet Özel'i okuyanlar veya şiir profesyonelleri bana şöyle bir eleştiride bulunabilirler. Haklı olarak. Ya biz okuduk kardeşim İsmet Özel'i. İşte T S Eliot'tan ve Ezra Pound'dan epey şey almış. Doğru, haklısınız. T S Eliot'tan da, Ezra Pound'dan da, Yeats'ten de e, çok şey almış gibi gözüküyor. E, İsmet Özel'in şiirleri fiillerle daha çok kurulu e, e, şiirler, şiirlerdir. Fiil çok geçer, eylemsilik, eylemlilik çok fazladır şiirlerinde. Dedim ya, örnek vereceğim. Mesela e, aklımda kalan bölümünü söyleyeceğim. Çok sevdiğim bir şiirinden. E, bana soru sor artık, e, beni kurtarma, konuştur. Beni yaz geceleri patlayan sağanaklara bağışla. Bence e, bir şaire bu kadar şiir yeter. Ya bu şu mısraları yazan bir şairin e, kötü bir şair olma olasılığı yok. Ya bana soru sor artık, beni kurtarma, konuştur. Beni yaz geceleri patlayan sağanaklara bağışla. Hissiyatı güçlüdür İsmet Özel'in. Ee, dediğim gibi Türkçe'de alışılmadık bir e, söylem yaratmıştır. Özellikle e, o yirminci yüzyılın başlarındaki e, İngiliz ve Amerikan şiirini biraz örnek almıştır bu anlamda. O eylemlilik şiiri. Ezra Pound ve Eliot, sonradan Yeats gibi. E, başka ne yapmıştır? Hakikaten İsmet Özel'in şiiri bir varoluş şiiridir. Var olmak üzerine bir şiirdir. E, bunu her e, mısrasında, her şiirinde biraz görürsünüz.
Ee, bir şiirinden örnek vereceğim. Yine riskli bir iş yapıyorum. Belki bazı mısraları atlayacağım. Belki bazı mısraları yanlış söyleyeceğim. Artık kusura bakmayın. Siz yine de sağlamasını yapın. <laughs> Başka bir yerlerden bakın. Ee, benim okuduğum bölüm doğru. Ben ezberden okumaya çalışacağım. Ee, karlı bir gece vakti bir dostu uyandırmak. Zaten adı da şiir denebilecek kadar güzel. Orada şöyle söylüyor İsmet Özel. Benim adım insanların hizasına yazılmıştır. Her gün yepyeni rüyalarla dönebilen bir ceza bu. Keşke yağmuru çağıracak kadar güzel olmasaydım. Ölüm ve acılar çatsaydı beni. Sözlerim ihanete varacak doğrulukta olsaydı. Dili gergin kasları konuşsaydım. Kardeşler deseydim, kardeşlerim. Bakın yaklaşıyor yaklaşmakta olan. Bakın yaklaşıyor yaklaşmakta olan. Bakın yaklaşıyor. Yazık, şairler kadar cesur değilim. Çocukların üşüdükleri anlaşılıyor bütün yaşadıklarımdan. Gövdem kuduz yarasalarla birazcık yatışıyor. Evet, görüyorsunuz bu bir varoluş şiiri. Var olmak isteyen bir gücün, bir gençliğin şiiri. Öyle görünüyor. Ben okurken fark ettim. Bir iki mısrayı karıştırdım. Artık <laughs> kusura bakmayın. Ee, İsmet Özel'in şiiri neden iyi bir şiir? İsmet Özel derin söyleyen bir şair. Basit bir e, şair değil. Ee, Sehli Mümteni'den Yunus'un yazdığı gibi basit söyleyip de derin söylemekten bahsetmiyorum. Yani e, kelimelerin, cümlelerin, mısraların altının derin olduğunu e, fark ediyorsunuz. E, bin dokuz yüz seksen dört ki Erbain'in son şiiridir. Dediğim gibi riskli bir şey yapıyorum. Hatırladığım kadarıyla anlatıyorum. Erbain kitabının son şiiridir. Erbain kırk demekti. Bir daha söyleyeyim. E, celladıma gülümserken çektirdiğim resmin arkasındaki satırlar. Sanırım tam ismi buydu şiirinin. Ee, ben İsmet Özel, şair kırk yaşında. Her şey ben yaşarken oldu, bunu bilsin insanlar. Ben yaşarken koptu tufan, ben yaşarken yeni baştan yaratıldı kainat. Her şeyi gördüm, içim rahat. Ya gerçekten o e, varoluşu anlatan şiir. Dikkat ederseniz e, ben önceki videolarda bir yerlerde e, Jose Ortega Gasset'in işte e, dahi e, kaosun içinden kendini bir daha çıkarır. Her, e, her dahi kao, e, kendi kaosundan çıkar. Bir kaosun içinden konuşur gibi bir ifade kullanmıştım. E, bunu Fernando Pessoa için de söylemiştim. İsmet Özel de burada bir kaostan bahsediyor. Yani e, kaosun başlangıcından beri var olduğunu söylüyor ki tufana kadar bile getirmiş mevzuyu. Yine bu e, İsmet e, Özel'in e, şiir evreninin aslında değerli bir şiir evreni olduğuna dair e, bize bir e, kanaat verebilir.
Peki İsmet Özel'in şiirleri başka ne var? İsmet Özel'in şiirlerinde bazen hikayeler var. Yani e, bu celladımı gülümserken çektirdiğim resmin arkasındaki satırlar şiirinde bir hikaye vardır. Ama e, mesela size bir e, öneri olsun. İl Son Tü şiiri İsmet Özel'in e, kalem aldığı tam bir hikayedir. Yani e, manzum hikaye diyebileceğimiz bir tarzdır. Ancak şiir midir? Bal gibi şiirdir. Bal gibi şiirdir. Yine hayatın anlamı arayışı, varoluş sancılarını anlatan bir şiir olarak e, karşımıza çıkıyor. E, dedim ya bin dokuz yüz kırk dörtte doğmuştu. bin dokuz yüz seksen dörde kadarki e, şiirlerini topladığı şiir kitabıdır e, Erbain. E, bence benim gibi yapmayın. E, kitabı kaybetmeyin. E, baş ucunuzda e, bulundurun kitabı. Rastgele açın okuyun. E, bazen bazı insanların e, varoluşu, sizinle aynı dili konuşuyor olması, sizinle aynı coğrafyada oluşu bir şanstır. İsmet Özel de bu anlamda bir şanstır. E, geceleri bazen uyuyamam. E, aklıma hep İsmet Özel'in bir mısrası gelir. E, henüz uyumuş bazıları, henüz uyanmış bazıları. Sanırım böyleydi mısra. Hakikaten öyledir. Bazıları daha yeni uyumuştur. Bazıları daha yeni uyanmıştır. Bazıları da uyku tutmamıştır, ayrı mesele de. E, işte İsmet Özel e, şehrin insanı, şehrin insanı, şehrin e, bozuk paraların insanı, sivilcelerin. Evet, bol bol e, şehrin insanına e, e, ne diyelim, şimdi giydirdi diyeceğim de ayıp olacak. E, şehir insanını eleştirdiği şiirler de e, yazdı. E, şeyi görürsünüz mesela İsmet Özel'in e, şiirlerinde. Gençlikte o yirmili otuzlu yaşların başındaki şiirleri e, kırkına doğruki şiirlerinden daha kısadır. Buna da kendisinin bir e, e, ifadesi var, bir anlatımı var. E, diyor ki e, bir şairin şairliği azaldığında e, sözleri uzamaya başlar. <laughs> Böyle bir ifade kullanıyor. E, ama e, Amentü mesela otuz yaşında, e, yanlış hatırlamıyorsam Sezai Karakoç'un Diriliş dergisinde yayınlanan Amentü şiiri, e, insan eşrefi mahlukattır derdi babam. Bu sözün sözleri içinde bir yeri vardı ama bir Eylül günü bilek damarlarımı kestiğim zaman bu söz asıl anlamını kavradı diye başlayan e, sayfalarca süren şiiri e, çok iyi bir şiirdir. Çok güçlü bir şiirdir. E, bu kitabın en iyi, Türk Edebiyatı'nın en iyi birkaç şiirinden biridir. Sanırım Amentü'deydi. E, ne Godiva geçer yoldan ne bir kimse kör olur. E, Godiva'nın hikayesine bakın. Godiva diye yazılıyor. O zaman anlarsınız İsmet Özel'in tam olarak orada e, ne demeye çalıştığını. Mesela başka e, şiirlerinin birinde e, e, Sayfalarını atlayarak okuduğum kitabın başından baş, e, en başından başlayabilirim gibi bir mısra daha vardır. Ki hakikaten de öyledir. Aslında biz e, hayatta bize verilenlerle e, paramparça e, yani yamanmış bir e, kitapla, bir metinle yaşarız. Ancak bazıları kitabı alır, kendisine verilen kitabı çevirir, evirir, şüpheye düşer ve en başa gelir. Der ki ben bu kitabı baştan okuyacağım. İsmet Özel kitabı baştan okuyanlardan biri. Başından sonuna kadar tüm şiirlerinde ciddi bir insan vardır. Hiçbir şeyi özensiz yazmaz. Öyle bir e, şairlik işidir ki, şiir yazma işidir ki İsmet Özel'in ki bazı yıllar şiir yazmamıştır. Hani bin dokuz yüz yetmiş beş seksen arasında bazı yıllarda şiir yoktur. Eğer yanlış hatırlamıyorsam dediğim gibi riskli bir iş yapıyorum. Kitap elimde olmadığı için. Ee, bazı yıllarda bin dokuz yüz seksen dört yılında bir tek şiir vardır. O da az önce ismini verdiğim Celladıma Gülümserken çektirdiğim resmin arkasındaki satırlar. Mesela burada da e, böyle bir e, ifade var. E, öleceksek bir partizan gibi ölmeliydik. Yanlış hatırlamıyorsam partizan şiirinde geçen e, mısralardan biridir. Boğazıma bir harf düğümleniyor. Buna dayanacağım. Gerçekten e, iyi bir şair okumakla e, isterseniz naçizane kanaatimi söylüyorum. Yavuz Selim Toraman'ın kendi naçizane kanaatidir. Son elli yılın en iyi iki şairinden biri. Biri Dide, diğeri Didem Madak. Ona da bir başka zaman değineceğim. İsmet Özel dosyası burada kapanmaz. Bu bir başlangıç olsun. Ee, bulamadığım Erbain kitabı üzerinden Erbain kitabını anlatmaya çalıştım. Umarım yanlış bir şey söylememişimdir. Eksik bir şey söylememişimdir. Ee, ama ya madem e, kitapları, edebiyatı, felsefeyi, şiirleri, şairleri araştırırken bir anda karşınıza bu öneri videosu çıkıyor veya beni izliyorsunuz bir şekilde. E, İsmet Özel'i okumak lazım. Ben bundan e, bir nesil önceki, yani bin dokuz yüz doksanlarda, e, iki binlerin başında genç olanlar, yetişkin olanlar İsmet Özel'i az çok zaten tanıyor. Tanımayıp da yani e, tanımadığına şaşırdığım insanlar oldu ama genellikle tanın, tanınan biri. E, ama e, yeni nesiller rahatlıkla tanıyabilir, sevebilir. E, gerçekten e, güçlü bir şairle karşı karşıyayız. E, benim adım insanların hizasına yazılmıştır. Her gün yepyeni rüyalarla ödenebilen bir ceza bu. Ya bu mısraları e, Değil, bırakın Türkiye'yi, e, dünyada zor bulursunuz. Biraz kıymetini bilmek lazım. Ben İsmet Özel'in yalancısıyım. İsmet Özel şöyle söylüyor. Ünlü bir Alman filozof Jürgen Habermas. E, çağdaş bir filozoftur. E, Jürgen Habermas'ın İsmet Özel'in bazı yazılarını okuduktan sonra bazı makalelerini e, bu adam Türkiye'ye üç gömlek fazla dediği e, iddia edilir. E, ama şiir için şunu söyleyelim. E, İsmet Özel e, Türkiye'de dünyaya da yeter şair olarak. Ama şiirin kendine ait bir handikapı vardır. E, dünyada bir şair çok tanınmaz. Çünkü şiir çevrilemez bir şeydir. E, kolay kolay da çeviremezsiniz zaten. E, İsmet Özel iyi bir şair. Erbain. Çok iyi bir kitap. Elimdeki kitap da hiç e, fena bir e, kitap değildir. Of Not Being a Jew. E, bu kitabın ismini yeni soruyor bir gazeteci. E, İsmet Özel'e. E, Allah hakkını yemeyelim şimdi. E, ondan sonra çok ünlendi Nagihan Alçı. Muhabirlik zamanlarında e, röportaj yaparken İsmet Özel'e soruyor. Bu kitabın adını niye böyle koydunuz diyor. İsmet Özel'in de çok samimi bir cevabı var. Yani Umberto Eco gibi o da samimi, dürüst bir adam. <laughs> Açık açık şunu söylüyor. E, hava olsun diye havalıydı. Evet, havalı olduğu için e, şiirlerine, e, kitaplarına böyle isimler koyabiliyor ve bunu rahatlıkla söyleyebiliyor. E, ne güzel oynamıyor. Oynamıyor. E, öyle dimdik konuşuyor. Öyle dümdüz konuşuyor. Çok güzel şiirler yazıyor. E, kendi ifadesiydi yanlış hatırlamıyorsam. İsmet Özel bir zamanlar komünistti, iyi şiir yazardı. İsmet Özel Müslüman oldu, yine iyi şiirler, şiirler yazıyor gibi de bir cümlesi vardır. E, e, ilginç, zor bir e, karakterdir. Belki bir gün onun kendi yazdığı hatıraları üzerinden işte Henry sen neden buradasın, Waldo sen neden burada değilsin adlı iki kitabı vardır. E, kendi hayat e, serüvenini anlatır ve Türkiye'nin genel e, gidişatıyla, gündemiyle e, birlikte. E, ona bakarız ama ben şair İsmet Özel'den biraz bahsetmek istedim. E, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. E, bana soru sor artık. E, beni kurtarma konuştur. Beni yaz geceleri patlayan sağanaklara bağışla. Ya enfes. Gerçekten çok iyi. Peki, teşekkür ederim. Ee, yeniden buluşmak üzere. Görüşürüz.